Niye?
AK Parti Kürtlerin oyuyla başta değil mi şu an?
Kürtlerin oyuyla benim oyumla değil.
Şu an bizi gasp etmemiş mi şu saate kadar?
Halkın oyuyla. Halkın oyuyla.
Halen de gasp içinde değil miyiz? İradem bile gasp edilmedi mi? Belediyen bile elinden alınmadı mı?
Tamam, kayyum atandı.
Kayyum atandı. Niye atandı? Adam mı kesti adam?
Adam kesmedi tamam da senin siyasi
Adam mı kesti adam? Yok.
Kayyumlar neden atanıyor?
kayyumlar neden atanıyor? Kayyumlar şu anda gasptan ötürü değil.
Gasptır abi.
Kayyumlar HDP'nin oylarının başa geldiğinden dolayı, HDP'nin oylarıyla geldiğinden dolayı ve bu görüşü onaylamadığı için, ona tabi olmadığı için, onun kendi görüşleriyle değil, kendi görüşleriyle hareket etti, kendi bilgileriyle hareket ettiği için kabul etmedi. Ne oldu? Bugün mesela burası HDP'nin elindeyken en azından bütün parklar her şekilde yapıyor. Şu anda bütün parklara bakıyoruz deyin, ya sapasağlam yolu yıkıp tekrardan yapıyor. Niye yıkıyor ki? Onu yıkayacağına o parayı başka bir yerde kullan.
Nasıl çalacak?
Şu anda mesela bakıyoruz ya, kaldırım sapasağlam. Kaldırım gelip sağlam kaldırımı yıkıyor. Yerine aynı kaldırımın aynısını yapıyor.
İhalelerde nasıl para çalacak? Öyle çalacak.
Ve bunlar yapılıyor şu anda yani.
Başka nasıl çalacak?
Ya biz görüyoruz halk olarak. HDP olarak değil. Halk olarak mesela şu anda biz görüyoruz bunu. Biz HDP'li olarak mesela ben bir HDP'li olarak değil de bir halk olarak görüyorum. Bir AK Partili olarak diyelim, bir MHP'li olarak, bir CHP'li olarak. Bu yolun, bu kaldırımın sapasağlamken tekrardan yapılması mantık dışı bir şeydir, anladın? O parayı sen kalkıp başka bir ülkenin açığı olan bir yerde kullanabilirsin. Bugün diyor ki mesela ekonomiyi düzelttim. Neyini düzelttin ya? Bana düzelttiği bir şeyi söyle. Bir tane ekmeği alıyorsun şu anda 6 milyondur. Bir askeri ücret 5 milyar 500 olmuş, millet ha ha ha. 5 milyar 500 bir memurun neyisine yetsin? Kiralar 2,5 milyar, 3 milyar, bismil gibi bir yerde. 3 milyar kira veriyoruz ya, düşünebiliyor musun? O neyimize yetsin?
Hadi biz Türkiye'nin en zengin ilçesi diyelim bismillah. O da tepeden tüfeden. Hadi bakalım yeter, başka köylerde de millet acından ölüyor ölüyor. Da iş yok, millet çalışsın, iş yok, iş yok. Hadi burada çiftçilik var, burada diyelim iş var, tarım var. Başka yerlerde bu da yok.
Sen mesela senin kendi görüşün ne yani? Diyorsun ki Tayyip gitse düzelir mi?
Tayyip gelse düzelmeye mahkumdur bu.
Neyine düzelir? Tayyip gitti diyelim. Gittikten sonra sana çok güzel bir şeyler gidiyor.
Tayyip gitti, ülkeyi de götürdü.
Mesela şu anda onu söyle işte. Ben sana diyorum ki şu anda başka mesela
Ha, ülkeyi de götürdü, ülkeyi de bitirdi. Yani gelen insan 10 sene zor kendini tamamlıyor.
iktidar bile değiştikten sonra, anladın?
Ha.
İktidar değiştikten sonra bile bu ülkenin toparlanması 10 yılı bulur.
10 yılı bulur.
Çünkü satılmayan ne kaldı ya?
Çünkü bu 20 yıl geriye attı. La yollara kadar satıldı lo.
Özelleştirilmeyen ne kaldı? He?
Yollara kadar satıldı, yolu
Bu
Özelleştirilmeyen ne var?
sattılar.
ülkeyi iyi düzeltebilecek biri var mı sizin aklınızda?
Şu anda aklımda, şu anda bana sorarsan şu anda bu ülkeyi düzeltebilecek bence bana sorsan, hani ben bir lider olarak şu anda bir gördüğümüz dediği gibi Selahattin Demirtaş'tır. O da cezaevindedir. Ki bu saatten sonra ona da oy vermezler. Bizim tek düşüncemiz artık ne biliyor musun? Ne o parti ne bu parti. Gerçekten başa geldikten sonra ki bu şekilde de başa gelirse emin ol hiçbir şey düzelmeyecek. Bu ülkenin en az 10 sene ekonomi olarak yani 10 sene kendini toparlaması için gelen kişi ya IMF'den tekrar borç alacak. Şu an diyor ya biz hani faizi azaltıyoruz, böyle yapıyoruz. Bu ülke her türlü IMF'den borç almak zorunda kalacak. Ülkenin düzelmesi için, ülkenin hayrı için ha borç almak zorundayız. Çünkü niye bakarsan dediği gibi ya bugün bir kahvede bir çay bile içemiyoruz artık. 3 milyon olmuş. Adamın geliri yok. Gelip burada bir çay içmeye parası yoksa ben ne anladım bundan? Hiçbir şekilde de yok yani.
Herkesin durumu çok iyidir.
Değil mi?
Ya vallahi herkesin durumu çok iyi. Benim çevremde bütün arkadaşlar hepsi sıfır araba alıyorlar. 3 trilyona bugün Bir arkadaşım vardı İbrahim Direkçi diye birisi. 3 trilyon 200 milyara araba pazarlık ediyor.
Peki abi de diyor ben geçinemiyorum.
75'e gidiyorum. 75'e gidiyorum bir çay 12 milyon ve kafe tıklım tıklım. Park edeceğimiz araba yeri yok.
Kafelerde insanlar oturuyor ya, onların parası olduğu için mi oturuyorlar yoksa boş kaldıkları için, çalışmadıkları için <clears throat> mecbur başka böyle kahvelerde bir yerlerde oturmalı.
Yani çalışmak isteyen zaten çalışıyordur ya. Çalışmak isteyen zaten çalışıyordur. Herkesin de durumu çok iyi. Geçen sene tarlayın dönemi 30 milyondu, 25 milyondu. Şu anda 90 milyon.
Peki sizin durumunuz iyi mi?
Yani benim durumum normaldir yani. Biz bazı yanlış ticaret yaptık. Yani bizimki belki biraz sıkıntılı olabilir ama bütün milletin durumu çok iyidir. Yani. Bir kilo pamuk 27 milyon şu anda. Herkesin altında sıfır araba. Şu anda araba baylarında araba yok.
Ama burada Bismil'de kime sorduysak daha kimse demedi ekonomi durumumuz iyi, geçinebiliyoruz dedi.
Yok, millet biraz abartıyor ya. Bence yani biraz abartmadır. Sorsan adamın bir daire olmuş 1,5 trilyon. Şu anda adam daire yapmış ama bazen yok, geçinemeyen diye burada kimse yoktur.
Şimdi geçinemiyoruz diyenlere ne söylemek isterdiniz?
Yani şu anda sabahleyin
Şu adam abi burada geçinemiyorum diyor.
ya o çalışmıyorsa, yani başka bir iş yapıyorsa, yanlış bir ticaret yapmışsa
Adam tesbih satıyor. Geçimini mecbur bu şekilde kazanmaya çalışıyor.
ya o da o şekilde rızkını kazanabilir.
Ama yine de geçinemiyorum diyor.
Sonuçta bu adam gelse, bir başkası da gelse bunu da düzeltemez yani.
Ola başkası gelse bunun kadar yapar. O da çok güzel 20 yıldır o kendisi yönetiyor.
Hiç olmazsa bu çalmışsa bu düzelsin.
Başkası gelse çok daha iyi.
Yani çalan adam düzeltebilir ancak.
Çalan adam nasıl düzeltecek cebini düşüne düşüne?
Ya, çalan adam düzeltebilir. Yoksa sonuçta başka bir şekilde ülke şey olamaz yani. İyileştirilemez yani.
Diyorsunuz ki AK Parti'den başka kimse düzeltemez mi bu durumu, bu süreci?
Ben diyorum düzeltemez. Öyle bir adam da yoktur. Yok.
Sadece Recep Tayyip Erdoğan düzeltebilir.
Yani ben diyorum o düzeltirse o düzeltir. Cumhurbaşkanlığı o olur. Milletvekilliklerinde başka bir devlet araya girer. Hiç olmazsa aradaki bağlar kopmuş olur. İyi bir yönetim o zaman hırkızlık da azalır.
Biliyorsun 2023'te seçim olacak ve bu seçimde kaybetme ihtimali şu an anketlere göre var.
Şu anda ben diyorum ya, ben AK Parti'ye oy vermeyeceğim. Zamanı geldiği zaman gene gidip AK Parti'ye oy veriyorum. Millet yalan söylüyor ha. Gene geldiği zamanı geldiği zaman götürüp AK Parti'ye oy veriyor. Bak göreceksin yine Tayyip Erdoğan kazanacak. Şu anda bu söyleyen insanların hepsi %40'ı 50'si gene götürüp AK Parti'ye oy verecek. Ben Batı için söylüyorum ha. Burada zaten oyu %20, 17-20 arası filan bir şeydir. Yani Güneydoğu'da. Yani millet gene götürüp veriyor yani. Yani şu anda enflasyon %250 yükselmiş yani. Mesela ben dedim ki geçen sene tarlalar 25 milyon. Şu anda 80 milyon. Bir araba tabii ona göre insanların
Ama gider de o kadar çok fazla olmuş zaten. Yani bir kilo domates şu an 25-26 lira para tutuyor.
yok ya 5 milyondur ya. 5 milyona domates alıyorum.
Burada İstanbul'da 25-26 lira satılıyor.
Yani orada tabii orada yani milletin alım gücü azalmış yani gerçekten bu doğrudur yani. Alım gücü azalmamış desek yalan olur yani. Fakat milletin de durumu yani bayağı iyidir yani, öyle o kadar abartılacak gibi değildir yani.
Peki 2023'te seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
2023'te seçim olursa Cumhurbaşkanlığında AK Parti'ye vereceğim, şeyde de Hüdapar'a vereceğim.
Hüdapar.
He.
Neden Hüdapar? Bu şeyi çok merak ediyoruz. Hüdapar.
Hüdapar ya da Erbakan'ın oğluna vereceğim Yani ben de onu da söyleyeyim size. Erbakan'ın oğlu biraz daha bana samimi geliyor. Yani Hüdapar biraz daha samimi geliyor yani bana.
Şeriat sizce ülkeye gelmeli mi, Türkiye'ye gelmeli mi, gelmemeli mi?
Yani şeriatın istemeyen o zaman dinden çıkmış olur. Tabii ki isteriz ama gelen kaldıramaz yani. Yani şu anda hazır değildir ona. Ülke hazır değildir yani. Yok yok, ülke hazır değildir yani.
Bana ne isterse AK Parti'ye versin, MHP'ye versin.
Bana diğerlerini biraz bu hırkızlıklar filan kısılsa aslında MHP'nin yani şu anda ittifakından dolayı biraz hırkızlık fazladır aslında.
Polise bu kararına.
Yani MHP'nin şeyinden dolayı bu hırkızlık biraz fazladır. Yoksa pek fazla şey yoktur yani.
İttifaklarına karşı mısınız sizce MHP ile?
Karşıyım yani.
Neden abi?
Efendim?
Neden? Mesela nasıl bir olumsuz bir şeye karşılaştınız?
Ya MHP dinci gibi gözüküp fakat hırkızlığı bayağı fazla yapan, etkileyen odur. Sözünü istediklerini Tayyip Erdoğan'a yaptıran insanlardır yani. Çaresiz kalmış.
Sizce
Çaresiz kaldığı için bence bunları yaptı. Ben öyle düşünüyorum yani. Ama bir de eski ekiplerini, eski ekibini dağıttığı için bir de bu hırkızlıklar oldu yani.
He?
Eski ekipler olsaydı bu hırkızlıklar olmazdı bu kadar.
Valla abi ana insanı zengin zengin ve fakir fakir. İş tüne kartına mahro doro kahvene o خودی سی چل هم چای بدخون ام در مال ام دیندارم او معاش دائما معاش ما هندکه.
Ew camê çi gute ekonomi xweş e, herkes kar her tiştê bikire.
Valla معاش ما هندکه، معاش ما تیرا ما ناکه.
Vallahi tişkî babê xwe bêjim. Tevdê milletê bismil gencê wî. Gişa dest diziye kiriye ji feqîrî. Ez te bêjim. Gişa dest feqîriyê kiriye. Ne îşke ne karike. Bavê wan jî perê wan tunin pera bidin zarokê xwe. Zarokê wan şamiye xelkê mirîşkê xelkê çi ze bikin dizin. Dikevin pajar dikevin durê xelkê. Çî xelkê ze bikin dibin. Fehm dikî. Bajar kî beredayê Xwedê wekîl. Li vê dê xel heyal dû namûsa xelkê digere kes dengê xwe nake. Yani bajar kî bêxwedî beredayî semyansız ha. Ez te rast bêjim. Adalet yok.
Ana birê xwe bêjim. Beni Erdoğan he, Erdoğan bêje tişta erzan. Ya di internet bêje zê erzan bikim û ana ke zanî em tên aynî wek xwe. Yani daha tişt biha dibin û erzan na.
Vallahi ne Qere Köprüye zarokek ji naza mir.
Vallahi pere tunim sa.
Li Qere Köprüye zarokê çilînî bû 10-12 salî bû ji naza mir. O kesî lê sehab xwedî dane ke kesî gezik nan jî nedaye.
Aj birê xwe bêjim. Ana gerek he gerek vê dê ana polis bi dikana ketana bu davê etiketa kardeşim te buha xwesî bidî.
û ez te bêjim ez ê raya xwe jî ez ê bidim HDP.
Çima HDP?
Ha?
Çima HDP?
Ya ez ê bidim HDP, ez ji bo xwe ez ê bidim HDP. Ji bo xûna xwe, ji bo namûsa xwe, ji bo şerefa xwe ez ê bidim HDP. Ez nadim tu kesî. Birê min jî dê nedên, ez nadim birê xwe, ez ê bidim HDP. Ben HDP veriyor.
Peki Selahattin Demirtaş zanî na cezaeviyê de, yani hapse de.
Ha.
Çima keti hapse?
Ji bo millet ketê, kesê lê sehab xwedî derneket, ji bêxwedîtî ketê, kesê li pişta wê ranebû, kesî nego wela yanî heyfa vî însanî, vî însanî xwe ser vî milletê gişî kir, kes lê sehab derneket. Ew boş beredayî binê hepsa de heyata wî zarokî giş boş çû. Gerek însan lîsana sehab derê, gava însan lîsana sehab derneyê, boş bereda.
Oya saat dertê java.
Yani ê dikevin hate pêhinê jê jî ha. Gijî tirşikcî ne, perê millet dixwin, xwe digirin te dî tekme lê xistin jê derketin çû. İnsan çi bike gerek rastî bike. Gava xwarî tê be boş. Ê me ez ê raya xwe bidim HDP. Emir boyî jî heya sam ez ê bidim HDP.
Ekonomi durumunuz nasıl geçiyor? Nasıl geçiniyorsunuz?
Valla Durum şu anda çok kötü gerçekten de. Yani insanların düşüncesi, görüşü ne olursa olsun hepsi aynı şu anda gemide. Yalnız kabullenmeme gibi bir sorun var milletimizde. Bazıları iyi diyor, şunu diyor, bunu diyor. Gerçekten çok kötü. Şu anda bir teneke yağ atıyorum çıkmış 600 liraya. Bunlar hepsi seçim propagandası olacak. İleride deseler ki yağ düşecek 200 liraya, insanlar yine oy verecek. Fark etmez bu Afgan olsun, Suriyeli olsun, başka insan olsun, vatandaşımız sonuçta. Ama herkese eşit davranılırsa kim gelirse gelsin fark eden bir şey yok. Yalnız altılı masayı da bu şekilde söylemek istiyorum. Yok gelirse hesap soracağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Bu tür açıklamalar zaten o insanın kalmasını sağlıyor. Tekrardan kalmasını sağlıyor. Halbuki demesi gereken şey onun geride bıraktığını biz devam ettirmek istiyoruz. Halkı daha huzurlu, güzel günlere götürmek istiyoruz. Ama bütün politika sadece tehdit. Hepsi tehdit. Mesela örneğin Gülşen'i cezaevine attılar. Ama biri çıkıp peygamberin karikatürünü yaparlar. Onu cezaevine atmazlar. Mesela örneğin biri der ki sabahleyin bir ayet atıyorum der. Ona bir şey yapmazlar. Gerçekten ülke çok karışık bir durumda.
Sedat Peker'in açıklamaları üst üste tweet atıyor. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bu kendi aralarında olan bir menfaattır. Bu böyle bir şeye benzer. Yani politik bir şey, bir durumdur. Beşar Esad'da ileride barışma ihtimali de var. Yarın beraber Ayasofya'da namaz da kılabilirler. Sedat Peker'in konusunda böyle bir şey olduğu için pek fazla değinmek istemiyorum.
Biliyorsunuz ekonomi her geçen gün yükseliyor. Enflasyon yükseliyor. Şu an %75'te. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya çözüm olarak halk bilinçli davranması lazım. Gerçekten seçime az bir zaman kaldığı zaman her şeyin eski haline döneceğine inanıyorum. Eski günler her şey daha güzel olacağına inanıyorum. İnsanların güzel kararlar vermesi lazım. Gerektiğini düşünüyorum.
2023'te Bismil halkı kime oy verir sizce? Hangi partiye oy verir?
Valla karışık bir şey. Mesela örneğin batıda birisi dediği zaman işte bu zam, bu zam, şu zam dediği zaman birisi oradan çıkıyor diyor ki yok durum iyi, her şey iyi, şu iyi. Halbuki bu insan farklı görüşte olsa bile işte sayın filan kes ben farklı görüşteyim, gerçekten her şey çok pahalı deseydi gerçek adalet orada sağlanırdı. Yok telefonunu çıkar. Ya telefonla ne alakası var? Bugün ben bu telefonu atıyorum 4000 liraya aldım. Değil mi? Bunu satacağım zaman 2000 lira eder. En azından cebimde harçlık kalır. Ama ben gidip 500 TL bir telefon alırsam satarsam 100 lira yapar. Ne yapabilirim? Bir de onun haricinde telefonların uygulamaları, güncellemeleri 2022 yılının yeni teknolojisine göre bağlıdır. Her telefon her uygulamaya girmiyor. Onun için seni mecbur bırakıyor almaya. Bunu da anlatamıyoruz.
Yani telefon bir ihtiyaçtır zaten.
Evet. İşte
Çünkü günümüzün şartlarına göre ihtiyaçtır.
anlatamıyoruz. Gerçekten anlatamıyoruz. Mesela A parti, B parti, C parti ben demiyorum. Kim gelirse gelsin artık bu ülkeyi güzel bir duruma getirsin. Yani Afganistan'dan bir farkımız kalmamış. Cezayir'den bir farkımız kalmamış. Yani altılı masanın da bir korkusu var. Yarın dersin ki ya Süleyman Demirel, Mesut Yılmaz, Tansu Çiller, Necmettin Erbakan ve başka birisi. O aklına gelir. O der ki bu benim, o der şu benim, o der bu benim. Daha kötü de olabilir. Bir de altılı masanın açıklamaları güzel değil. Hesap soracağız, yok asacağız, yok şöyle yapacağız, yok böyle yapacağız. Siz bunu söylerseniz zaten o partinin yanlıları bir olur onu sana yedirmez. Diyeceğin tek şey bıraktığı emaneti kaldığı yerden devam edeceğiz. Bilge insandan bilgiler de alacağız. Yani güzel bir politika bu ülkede yürümüyor. Ben siyasi bir görüşüm de yok. Hiçbir partide tutmuyorum. Oy kullanmayı da düşünmüyorum.